Sistem. Sonlu kökler dediğimiz e, olay. Şu chatinizi de ben açayım. Şimdi chatten yazanlar olur belki. Şimdi. Şimdi mesela şöyle düşünelim. <clears throat> Şunu şimdi görmeyin. iki kök beşten bahsedelim mesela önce. Ben bu ikiyi nasıl içeri alırım? Bir fikri olan var mı? ikiyi nasıl içeri alırım? Şimdi madem kimsenin fikri yok ben anlatayım. Şimdi bu karekökün derecesi kaçtır yazılmadıysa? iki. Eğer yazılmadıysa kökün derecesi ikidir.
İki hocam.
He. iki içeri nasıl alırım ben? O zaman bir tane kök içerisinde iki üssü iki çarpı beş.
Çarparak mı?
ikinin bak üstündeki bu mertebe neyse, bak mertebesi neyse içeriye o mertebeyle birlikte alıyorum. Bakın. Şöyle düşünün bir de. beş hapishanenin içerisinde bak. beş hapishanenin içerisinde ikinin beşin yanına girebilmesi ne yapması gerekiyor? Şu güvenlikten izin alması gerekiyor. E, güvenlik yanına bir koruma veriyor. iki üstü iki olarak içeri giriyor. Korumasıyla birlikte içeri giriyor. beşin yanına o şekilde girebiliyor. Dışarıda bir de şu ikimizi unutmuyoruz ama. O yazılmaz normalde. Biz şu anda görelim diye yazdık. Bir örnek daha ben çözeceğim. Bir örneği daha ben çözeceğim. Şimdi şöyle düşünün. Karekök var dışta. İçeride de üç kök iki olsun. Şu da şunun derecesi de üç olsun. Bu unutmayın şu üç üssü değil. Yazılmamış. Şu üç üssü üç değil ha. Şu kökün şeyi, kökün derecesi. Şimdi ben üçü nasıl içeri alırım?
İki alarak üstüne.
Üstünü bakın üstünü ne alacağımıza şurası, şurası karar veriyor. Tamam mı? Her zaman iki almayacağız üstünü. Üstünü şu karar veriyor. İçeri nasıl alıyormuşuz? Bak en dışta bir tane kökümüz var. İçeride bir tane daha var.
Üç olarak mı hocam?
Heh, üç üstü üç olarak alıyorum içeriye, tamam mı? Peki şu üç değil de beş olsaydı nasıl içeri alacaktım? Üstteki ifade, şuradaki ifade üç değil de beş olsaydı nasıl alacaktım içeriye üçü?
Beş olarak.
Üç üstü beş.
Heh, üç üstü beş olarak alacaktım değil mi? Tamam, güzel.
Evet.
Şimdi e, bu üçü unutmuyoruz burada. üç var bunun. En dışarıda ikisi var yazılmadıysa. Şimdi arada hiçbir işlem yoksa dereceleri çarpıyorum.
üç kere iki altı.
Altı.
Kök altı yani e, küp altıncı dereceden kök altı. İçeride de üçün üçüncü kuvveti çarpı iki var. Bu şekilde, tamam mı? Sonlu kökteki amacımız hepsini tek bir köke indirgeyebilmek. Hemen örneğimizle devam edelim. Örnekten daha iyi anlayacağız. Şimdi ikiyi nasıl buranın içine alacağım? Onu söyleyin bana şimdi.
iki yüz üç.
Hocam iki üssü yazacağız.
iki üssü kaç?
Evet.
üç.
İki.
İki. Aynen.
iki üssü üç Nurcan.
Üç mü?
iki üssü iki değil. iki üssü üç. Nereden anlıyorum? Bak şuraya bakıyorum bak.
Ha, kökün derecesi hocam, tamam.
Kökün derecesine bakıyorum ben. Şimdi benim en dışta köküm var. En dışta kökü yazıyorum. İçeride bir tane daha köküm var. Onu da yazıyorum. iki içeriye nasıl almıştım? ikinin şurada üç var tabii. Küp kökünü aldım içeriye.
Üç diye.
iki içeriye iki üstü üç olarak aldım. Çarpı bir de beşim var yanımda. Şimdi arada işaret, arada hiçbir şey yoksa bunu tek bir köke indirgeyebilmek için ne yapıyorduk?
Çarpıyorduk.
Heh, üç ile neyi çarpacağım? Burada ne var ya? Hiçbir şey yazmamışsa nedir burası?
İki.
iki. üç kere iki altı. altıncı dereceden kök iki üzeri üç çarpı beş. Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Evet hocam.
Evet hocam.
Heh.
Evet hocam, anlaşıldı.
Güzel. Geçiyorum diğer soruma. Bununla bir uğraşın bakalım neler çıkacak. Size bir iki dakika süre vereyim. Bakalım anlamış mısınız tam olarak. iki dakika süre size. Uğraşın. Bakalım ne çıkacak karşınıza.
Hocam üstü altı oluyor.
Ee, altı değil de bir daha bak işte üstüne.
üç oluyor mu hocam? Üstü üç olacak galiba.
Ama hangisinin üstünü soruyorsunuz? Eğer ki
Ama
Hocam iki.
şunun şuranın üstünü soruyorsanız bak dur bir saniye.
çarpınca dedim hocam ben.
Şuranın üstünü soruyorsanız şuraya için konuşuyorum. Evet altı. Ama tamamını konuşursak tamamı altı değil.
Orayı dedim hocam.
Tamamı farklı.
Küçük yeri için içindeki yani.
Heh, küçük yer doğru mu? altı doğru evet.
Büyük yerin kökü de e, üstü yani iki mi?
on iki mi?
Yok on iki kim on iki dedi?
on ben.
Ha, şuraya yazılmamışsa burası ikidir.
iki dedim evet.
Hepsi, ama hepsini alacak olursak burası altı ise, şurası altı ise tamamını alacak olursak on iki.
Hı. Evet, altı ile çarpı.
on iki diyen kişi doğru.
on iki.
on iki.
Ama içeride ne var? O önemli.
iki kök altı mı hocam? Yani.
iki kök altı mı? Ama tek kök indireceğiz ya, indirgeyeceğiz ya. Tek bir tane kök olması gerekiyor ya. Hani burada mesela bir, iki, üç tane kök var. Benim e, şeydeki amacım ne? Kare, e, son kökteki amacım. Hepsini tek bir tane köke indirgeyebilmek. Bak ben çözeyim. Bakalım nasıl yapacağım bak. Bak şimdi. Şimdi öncelikle en dıştaki kare kökü en dıştakini yazıyorum bak. iki çarpı şu anda bunu ellemeyeceğim. Küp köke de ellemeyeceğim. Bak bu hiç şu ana kadar hiçbir şey ellemedim bak. Şu ana kadar hiçbir şey ellemedim. Şuna bakıyorum bakın. Şuna bakıyorum. altıyı nasıl içeri alırım?
altının karesi.
Bravo. Neden? Çünkü bunun derecesi iki. Tebrik ediyoruz. Bir tane daha var şurada. Şu üç, şu üç bu arada iki üstü üç değil ha. Şu şunun üç yani. E, köklü ifadenin e, kökün derecesi üç. altının karesi çarpı iki olarak içeri aldım. Doğru mu? Şimdi baktım bak arada hiçbir şey yok burada. Arada hiçbir şey yoksa ne yapıyordum? Tek kök içerisinde yazmak için
Çarpıyoruz.
çarpıyoruz.
Çarpı.
Burada hiçbir şey yazmamışsa ikidir.
Evet.
Çarpın üstleri.
altı.
Heh, iki en başta ikiyi yine ellemiyorum. Tek köke indirgedim bak. altıncı dereceden altının karesi çarpı iki. Şimdi bak, şimdi olayımız ne? Şimdi de benim iki içeri almam lazım arkadaşlar. ikiyi nasıl içeri alırım?
iki yüz altı.
Neden? Çünkü derecesi altı değil mi? Bravo, tebrik ediyorum. Eşittir. En dıştaki kökü yazıyorum. Bir tane daha kökü yazıyorum içeriye. Çünkü iki içeri aldım artık. Şunun derecesi altı idi. iki içeri nasıl almıştım? iki üzeri altı olarak almıştım. iki üzeri altı çarpı altının karesi çarpı iki. Şimdi de bak yine iki tane köküm var. Şimdi benim bunun tek bir kökü indirgemem lazım.
Arada hiçbir şey yok. Bak arada hiçbir şey yok. Arada hiçbir şey yoksa ne yaptım? Söyleyin. Dereceleri
Çarpıyorduk.
çarptım. Arada hiçbir şey olmadığı için. Çarp dereceleri bana
On iki.
on iki.
on iki. O zaman içerideki dereceyi de kaldırırım, eşittir. Kök, karekök içerisinde, şey on iki dereceden kök içerisinde iki üzeri altı çarpı altının karesi çarpı iki. Böyle absürt bir şey çıktı. Bunu hesaplamamıza gerek yok. Sadece tek köke nasıl indirgediğimizi anladık mı önemli.
Evet hocam.
Heh. Sonlu kökleri tek köke indirgeme ben anlamadım diyen var mı? Ben göremedim diyen var mı? Yok, güzel. Tamam. Anladıysak güzel. Biraz sıkıntılı bir konuydu. Anlamanız beni mutlu etti. Eğer yazdıysanız, yazıyor musunuz bu arada? Yazın geçelim. Geçtim o zaman. Şöyle bir sorumuz var. Karman çorman böyle sizin ödünüzü kopartan bir soru. Var mı soruyla ilgili bir fikri olan? Yok. Bakalım çözelim bakalım neymiş. Şimdi öncelikle bu soru için şunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Neydi bu? Hatırlıyor muyuz?
İki kare farkı.
Evet.
Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. İki kare fark. Bir eksilisi bir artılısı varsa eğer bak bir eksi artılısı bir eksilisi olduğu zaman bunu yapıyoruz. Şimdi bakın şimdi şu ifade şu iki ifadeye bakmanızı istiyorum. Bu ifade birbirinin bir artılısı bir eksilisi değil mi? Bakın sadece şu değişmemiş mi?
Evet.
Evet.
Tek değişenler bunlar. O zaman iki kare farkı uygulayabilirim ben burada. Hemen uyguluyorum. Bak en dıştaki bir kere şunu söyleyeyim size. İki tane şu ikisi çarpım durumunda olduğu için tek kök içerisinde yazabiliyorum. Bak tek kök içerisine alıyorum. Kök altının karesi nedir?
otuz altı değil mi?
Kök altının karesi. Kök altının altın değil bak. Şunun karesini istiyorum.
Ha, kök altın.
Bak şunun karesini istiyorum. Şunun karesini istiyorum bak.
Altı.
Heh, sadece altı değil mi? Kare ile karekök birbirini götürdü.
Evet.
Elimizde altı kaldı. altı eksi. Şimdi de bak şu ikisinin şunun da karesini aldım zaten az önce. Çünkü bir tane bir tanesi tek karesini alıyorum. Şimdi sıra buna geldi. Bunun karesini alalım. Bunun karesini alırsam bu iki ile şu en dıştaki karekök birbirini götürür. Şu var ya şu en birbirini götürdü. Elimde ne kaldı? Parantez içerisinde üç eksi kök üç kaldı elimde. Soruyu anlamayan var mı? Buraya kadar yazdığım şeyi anlamayan var mı?
Yok hocam.
Güzel. Şimdi alt, eksiyi de attım içeriye. altı eksi üç artı kök üç yani şu oldu değil mi? altı eksi üç artı uzatayım onu. Kök üç. İfade buna geldi. Bunu da düzenleyecek olursam üç artı kök üç. Bu ifadeye geldi. Düzenledim. Başka hiçbir şey yapmadım. Şimdi yani benim demek ki şunun bak şunun sonucu bunun sonucu buna eşitmiş bak. İsteyen tek tek çarpıp bulabilir. Ama benim öyle bir zamanım yok. Ben aklımı kullandım. İki kare farkını kullandım. üç artı kök üç. Şimdi şu geldi elime. üç artı kök içerisinde üç çarpı bir de bu var. üç eksi kök içerisinde üç. Şimdi yine çarpım durumunda olduğu için ben bunları tek kök içerisinde yazabilir miyim?
Evet.
Çarpım durumunda çünkü yazabilirim. Niye yazmayayım? Yine yazdım. Şunu silebilirim artık. Peki şimdi bir şey görebilen var mı arkadaşlar?
Bir saniye. Şu var, şu zaten dışarıda. Şunu da parantez içerisinde. Şimdi bir şey görebilen var mı? Kimse bir şey göremedi mi burada?
Sonuncu şeyle aynı zaten hocam bu eksili olan.
Bir artılı bir eksili değil mi yine bak. Bir artılısı
Evet.
Kare farkı.
bir eksilisi. Yine iki kare farkı var yani.
Yine aynı. Evet.
Yine iki kare farkı var. Yine iki kare farkını uyguluyorum. Bak yine iki kare farkını uyguluyorum. Şurada uygulayayım, eşittir. üçün karesi nedir? En dışta bir karekökümüz var. üçün karesi
Üçün karesi. Dokuz.
dokuz.
dokuz değil mi?
Evet. Eksi. Şimdi ise kök üçe geldim. Kök üçün karesi nedir?
Kök yani üç.
üç. dokuz eksi mi yazacağım? Eksi yazacağım değil mi? Artı değil. dokuz eksi üç. İki kare farkı olduğu için ikisinin karelerini birbirine çıkartıyorum. dokuz eksi üç nedir? Kök içerisinde altı.
altı.
Cevabımız da Ceyhan'mış. Var mı soruyu anlamayan?
Hayır hocam, anladık.
Yok hocam.
Güzel, çok güzel. Bakın gördünüz mü? Çarpanlara ayırma her yerde karşınıza çıkıyor. Çarpanlara ayırma matematiğin her bölümünde karşınıza çıkıyor. Bakın yine çıktı karşınıza bak. Bu çarpanlara ayırmadır. Çarpanlara ayırma bilmezseniz bu soruyu çözemezsiniz. Her anımızda karşımızda çarpanlara ayırma. Belki bana küp farkı gelecekti. Her şey olabilir. Evet, o zaman geçtim soruyu. Şimdi bir konumuz daha var bizim arkadaşlar. Diyor ki bana karekök içerisinde x artı eksi iki kök y biçimindeki ifadelerin kökten çıkartılması diye bir konu.
Konu bize diyor ki şöyle bir tanımımız var bizim. Tanımla çok ilgilenmiyorum açıkçası şu an için. Şöyle bir tanım yapmış da bize. Şurada bir tanım yapmış da. Yani sayı, sayılar üzerine gidersek daha rahat çıkacağını düşünüyorum ben. Bak sayılar üzerinden bir gidelim bakalım neymiş. Şu tanım okumak isterseniz okuyabilirsiniz. Ama bence gerek yok. Sayılar üzerinden gideceğiz. Sayılar üzerinden daha rahat anlayacaksınız. Bakalım neymiş bu ifade. Bakın. İfademiz şu. İfademiz şu bakın. Sistem aynı sistem mi? Bak sayı var. Karekök var. Karekökün önünde de iki var. Sistem aynı sistem. Değişen hiçbir şey yok. O zaman şunu yapıyoruz bakın. Bana şu lazım arkadaşlar. Çarptığımızda çarptığımızda üçü veren, topladığımızda dördü veren iki sayı lazım bana. Söyleyebilir misiniz? Şu an, efendim?
üç ile bir.
Üç ile bir.
üç ile bir. Bravo. Yani üç ile biri çarparsam üç yapıyor.
Üç.
Toplarsam dört yapıyor.
Dört.
Yani benim sistemime uyuyor mu? Uyuyor. Bir sıkıntı yok şimdilik. Devam ediyorum. Bu sistemi buldum. üçü biri buldum. O zaman bu soruyu nasıl çözeceğim? Şu şekilde aynen bakın. üçler bir karekök içerisinde yazıyorum. Kök üç. Aradaki işaret ne? Eksi. O zaman eksi koydum buraya. Sonra ne var? bir var. Bir de karekök bir. Bu da eşittir. Kök üç eksi bir. bir dışarı aynen çıkar ya. O yüzden. Hemen ikinci örnekte bunu pekiştirelim. İkinci örnekte bunu pekiştirelim. Şimdi bana çarptığımda yirmi sekiz, topladığımda da on bir veren bir sayı söyleyin.
yedi ile dört.
yedi ile dört. Bravo bak. yedi ile dört çarptım yirmi sekiz. Topladım on bir. Sistemim uyuyor mu? Uyuyor. Sistemi oturttum bu iş. Peki şimdi ne yapacağım? Şimdi yapacağım işlem şu. Büyük olanı aldım. Kök yedi. Aradaki işaretim ne? Artı. Artı ise artı. İkincisi ne? Kök dört. Kök dördü dışarı nasıl çıkartacağım? iki diye çıkartacağım. Kök yedi artı iki. Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Evet hocam.
Evet hocam.
Var mı bir sıkıntı?
Yok.
Bir tane de soru ben yazayım.
otuz altı çıkartarak yapmayın. Bizim işlediğimiz sistemden gidin. Bizim yaptığımız sistemden gidin. Çarptığımda otuz altıyı, topladığımda on üç veren iki sayı lazım bana. Var mı çözebilen? Hangi iki sayıyı koyabilirim onun yerine?
Dört çarpı dokuz.
Bravo. Bak ne dedin? dokuza dört. Topladığım zaman burayı da dokuza dördü. on üçü veriyor mu? Veriyor. O zaman ne yapacağım? Ne yapacağım şimdi?
Büyük olanı alacağız.
Kök dokuz artı.
dokuz
Kök dokuz. Aradaki işaret artıysa artı. Kök
artı kök dört ama iki diye çıkacak.
dört. Yani dokuz ne diye çıkacak?
üç diye mi?
üç artı dört de iki olarak çıktı. Eşittir beş.
beş.
Heh, demek ki anlamışız. Güzel. Şimdi de sonlu kökle ilgili birkaç tane örnek çözelim. Sonra dersimizi bitirelim. Olur mu?
Olur hocam.
Sonlu kökle de bir iki tane çözeriz. Ee, bir ders, bir dersimizi aslında haftaya fonksiyonlara geçecektim ben arkadaşlar. Ama e, bir dersimizi soru çözümüne ayırmayı düşünüyorum. Haftaya büyük ihtimalle ilk dersimizi, pazartesi günkü dersimizi ayıracağız. E, kareköklü sayıların çözümüne. Çünkü e, normalde çözüm yapmayı fonksiyonlara geçecektim geride olduğumuz için. Ama bunların, bunlarla ilgili bir on tane, on beş tane soru biz çözersek bir derste çok güzel olur. Bir dahaki ders soru çözeceğiz o yüzden. Şimdi de alıştırma yapalım biraz. Mesela sonlu kökle ilgili ne sorabilirim? Düşünüyorum şu an, soru düşünüyorum.
üç küp kök iki. Bana bunu tek kök halinde yazın. üçü nasıl içeri alacağım?
üç üzeri üç diye.
Heh. Yani şu mu?
Evet.
Küp kök üç üzeri üç çarpı iki.
iki.
Heh.
Evet.
Evet hocam.
Tamam, bu kolaydı. Şimdi efendim?
Evet hocam böyle.
Heh, tamam. Şimdi bir de şunu yapın. Dur, soru bu değil. Bunu yapın bir de.
iki üzeri iki diye mi alacağız hocam?
İçeriye mi?
Evet.
Evet. Neden? Çünkü bir şey yazılmadıysa derecesi ikidir. İçeriye alırken ikinin karesi diye alacağım. Bakın işlemi tekrar yazıyorum. Bak aynı şeyleri yazıyorum şuraya. Aynı şeyleri yazdım. İçeride bir tane daha köküm vardı. iki içeri aldım ya. iki, iki şurada iki yazılmadığı için iki vardır. ikinin karesi çarpı üç olarak içeri aldım. Güzel. Peki şimdi ne yapacağım?
Şimdi e, çarpmayacağız mı üstleri?
Tamam. Evet, aynen öyle. Burada bir şey olmadığı için, bu kare diye yazılmadığı için üç kere iki
altı.
altı üç altıncı dereceden kök iki üzeri üç bildirim geldi. altıncı dereceden iki, ikinin karesi çarpı üç. Peki üçü nasıl içeri alacağım?
iki üzeri altı diye.
üç üzeri altı. Onu da alayım. Bak hemen onu da alayım.
Evet.
üçü de içeri alıyorum. üç üzeri altı çarpı iki üzeri iki üzeri karekökü çok şey yazdım ya. Dur şunu sil. Biraz karekökü uzatayım.
altı çarpı iki çarpı üç. Peki şöyle bir üslü sayıları bir hatırlayalım. Ben üç üzeri altı ile üç üzeri biri çarparken ne yapıyordum? Şunu bak. Şunu nasıl yapacağım şu işlemi?
Üstleri topluyorduk.
Bravo. Ne diyordum? üç üzeri yedi. altıncı dereceden kök içerisinde üç üzeri yedi. üç çarpı yedi gibi oldu biraz o. üç üzeri yedi çarpı iki. Tamam, güzel. Sonlu kökler anladık değil mi arkadaşlar? Sonlu köklerde bir sıkıntım, sıkıntımız kaldı mı?
Hayır hocam.
Güzel. Normalde sıralama, biz sıralama işledik değil mi sizinle? Evet, sıralama işledik biz sizinle. Doğru hatırladım. Peki. Şunu sorayım. Bakalım sıralamayla ilgili şunu hatırlıyor muyuz? yedi mi büyüktür? Ee, kök içerisinde on mu büyüktür? Hangisi daha büyüktür arkadaşlar?
Kök on.
Kök on.
yedi değil mi?
Ee, şimdi kök on, kök on neye yakın? Ee, dışarı çıkabilen sayılarda. Kök dokuza yakın değil mi? Kök dokuz dışarı nasıl çıkıyor?
Evet. üç değil mi?
üç olarak. O zaman kök on da üç virgüllü bir sayı.
O zaman yedi.
üç virgüllü bir sayı mı büyüktür, yedi mi büyüktür? Tabii ki de üç virgüllü bir sayı büyüktür. Şey, yedi, yedi <laughs> büyüktür. Benim de kafam gitti iyice. yedi büyüktür. Bunları, bu basit ayrıntıları kaçırmayalım. Hatta şöyle de yapabilirsin. Hemen yedi kök içerisine alsam ne olur? Kök kırk dokuz mu büyüktür? Kök on mu büyüktür derim. Hemen kök kırk dokuzun büyük olduğunu görürüm. Bu da bir diğer ayrı kolay sistemimizdi. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun mu?
Olur hocam.
Var mı bir isteğiniz? Eksik olduğunuz bir yer?
Yok hocam.
Güzel. O zaman bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. En kısa zamanda inşallah görüşürüz. Görüşmek üzere.